Here xaba meke, jimra derdan peda meke. Giran here xaba meke, jimra derdan peda meke. Seba yare teva bume, care sere hale minke. Seba yare teva bume, care sere hale minke. Levar nabi, hain nabi, birin kure kahoş nabi. Levar nabi, zalim nabi, birin kure kahoş nabi. Ne zivistan ne buhare, berf nabari çima sare. Ne zivistan ne buhare, berf bari çıxa sare. O siyare dısan xare, daymış nabi dile daymış nabi dile jare. Levar nabi qaxaş nabi, levar nabi zalim nabi, birin kure qaxaş nabi. Tenem ame vekdinim, yar suketiye vegerinim. Tenem ame vekdinim, yar suketiye vegerinim. Bu mepepuk bedixinim, hemu sıbe heme vari. Bu mepepuk bedixinim, hemu sıbe heme vari. Levar nabi, hain nabi, birin kure kahoş nabi. Levar nabi, zalim nabi, birin kure kahoş nabi.
Bir saniye.
Dağımdır benim, dağlar dağımdır benim, gam ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletmen çok ağlarım, Söyletmem çok ağlarım. Yaman çağımdır benim, yaman çağımdır benim. Oy dağlar, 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 oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar, göğsü çimenli dağlar. Yol verin yarim gele, yol verin yarim gele, dinsiz imansız dağlar, dinsiz imansız dağlar. Dağları dağlasınlar, dağları dağlasınlar, kov beni ağlasınlar, kov beni ağlasınlar. O yarın leçeyle, o yarın leçeyle, yaremi bağlasınlar, yaramı bağlasınlar. Ay dağlar, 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 ay dağlar, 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 başı dumanlı dağlar, göğsü çimenli dağlar. Yol verin yarim gele, yol verin yarim gele, dinsiz imansız dağlar, dinsiz imansız dağlar. Ben Gülcan Işık, Erzincanlıyım. Ancak İstanbul'dan geldim. Misafir olarak Ergani'ye arkadaşlara bir haftalığına. Her sene geziyorum ama bu sene de bir Nemrut yapalım dedik. Çok da iyi yapmışız gelmekle. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Burada bulunan dostlara da.
Ama şunu söyleyeyim, yani ben 27 yıldır buradayım. İlk defa Nemrut Dağı'nı böyle şenlendiren
<laughs> Teşekkür ediyorum.
tanrıların huzurunda durup da özellikle sağın soluna Zeus'u, karşısına da Herkül'ü alıp da bu besteleri okuması yani bana biraz şey,
Müzikle küçük yaşımdan beri ilgileniyorum zaten ama zevkle söylüyorum.
bu bir ilham gibi, Cenab-ı Allah'ın verdiği bir ilham gibi sanki herkes söyleyemez yani onu söyleyeyim yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sesiniz de gerçekten güzeldi.
Güzeldi. Dağları da bayağı bir seslendirdiniz.
Sözlerini bilsem söyleyeceğim ama çok da seviyorum.
Bence şöyle 2000 yıllık bir mazisi olan tarihi yer bugün ilk defa böyle güzel bir doğal halıyla, yani diğer sanatçılar geliyor ama cihazları getirip de ses sistemi bilmem neyle şuna sünni şeylerle siz doğal haliyle tanrıları ve tanrıçaların, kralın kulaklarını Çınlattırdınız ve açtınız.
çınlattı. Evet.
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum sizlerle.
Kimleri davet ediyorsunuz buraya?
Tüm sevenleri, yani görmek isteyenlerin gelip bir an önce görmelerini istiyorum. Evet, yani buranın da bir merkez olduğunu dış ülkelere anlatılması gerekir, tanıtılması gerekir.
Evet. Teşekkür ederim.